Hepinize selam arkadaşlar. Bugün başlıktan gördüğünüz gibi dur söylemedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan gördüğünüz gibi aile evi yapımı çekiyorum ve bu sefer hemencik duvarları yaptım bile, heyecanlandım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama neyse arkadaşlar, bayağı heyecanlıyım. Neden hiç bilmiyorum. Çünkü eğlenceli olacağını düşünüyorum. O zaman başlayalım. Hemencecik arkadaşlar bahçe tarafından başlıyorum. Buraya ben yine her zamanki gibi dolap koymak istiyorum. Ama o zaman zil yeri gözüküyor mu? Ses geldi mi? Evet. Evet arkadaşlar, ben yine böyle yapmaya karar verdim. Çünkü aşırı güzel oldu. Sadece oraya biraz ateş koydum. Belki çıkarız orada. Çocuklar falan oynadığında üşümesin. İstedikleri zaman insinler diye, oynasınlar diye arkadaşlarıyla koydum. Ama acaba hangi örtüyü koysam bayağı yumuşak gözükür. Ben delilik yapıp bunu koymayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şuraya da şeyden koydum, perde. Ve arkadaşlar ben bunu şimdi yapmaya karar verdim. Köpekler falan kışta böyle yiyecek içecek falan bulamaz diye oraya da şeyden koydum arkadaşlar. Yanına bir tane çiçek eklemek istiyorum hemencecik. Bunun arkasına palmiye ekleyelim bence. Aşırı güzel duruyor böyle. Evet arkadaşlar, ben böyle bir şey yaptım. Bunu da böyle koyuyorum. Ve burası hazır. Evet arkadaşlar, burayı ben şimdiden düşündüm arkadaşlar. Burasını ben bu sefer arkadaşlar bayağı şık yapmak istediğim için bunu koyuyorum. Gerçekten arkadaşlar şununla daha iyi oluyor ama ben bununla yapmayı tercih ediyorum. Gerçekten şöyle olması gerek ama ben şuraları falan boş bırakmak istemiyorum. Hemen göstereyim şurayı. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Şimdi bir tane de kışın e, ayaklarımız falan üşümesin diye yine bir tane halı koyacağım. Bu halıyı da yumuşak bir halı yapmak istiyorum. Yani bence şu beyaz halı aşırı tatlış duracak. Bunu koyuyorum. Bir de arkadaşlar şimdiden şeyden kararsız kaldım. Sizce hangisini koyayım? Bunu mu koyayım? Yoksa bunu mu koyayım? Bugün bir değişik, ay artık bir değişiklik yapıyorum hayatıma. Şunu koyuyorum. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bir de ben tabii ki de e, anne karakterinin iş yaparken hep böyle çamaşır yerine bundan koyuyorum. Çünkü bu aşırı tatlış duruyor, kibar duruyor. Bunu da koyacağım ama bu yani o kadar da tam salonluk duruyor. Ondan bunu koymuyorum. Yani ondan neden onu koymuyorsun falan diye yani söylemenize gerek yok. Hmm, odadan bir tane raf koyalım bence ya. Yukarısına şöyle beyaz bir raf bence çok tatlış durur gibi geldi ama biraz sade mi durdu acaba? Bence bu aşırı iyi oldu.
Bu arada arkadaşlar ne videosu çekmemi isterseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben video fikri bulmakta biraz zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, ben bunları hiç almıyordum. Şimdiden aklıma geldi, ondan alıyorum. Bir de şunu şöyle koyacağım. Bence arkadaşlar aşırı ta-, em, tatlış oldu. Siz de yapmayı unutmayın çünkü çok güzel oluyorlar. Ay bunu neden oraya koyuyorum böyle. Yani girişte böyle. Evet arkadaşlar, asansör kısmına geldim. Biliyorsunuz ki asansör kısmına çok şey yapmıyorum. Buraya da yumuşak bir duvar kağıdı yapalım ya. Bu biraz şey olmuş. Evet arkadaşlar, burasında çok az şey olduğu için böyle. Şimdi hemen salonu yapalım. Arkadaşlar buraya da kış için bayağı güzel yumuşak bir şey koymak istiyorum. Ondan dolayı bunu alacağım. Bence kışın aşırı rahat olacak bu koltuk. Zaten e, aile evi arkadaşlar, biliyorsunuz on kişi falan yaşar bu evde. Ondan dolayı bir de bunun altında yatak da var ondan dolayı. Evet arkadaşlar, böyle bir şeyler yapmaya karar verdim. Hmm, yukarısına da bence şöyle bir şey yapsak aşırı kibar duruyor. Ve arkadaşlar kış geliyor. Kışın sizi bir sürü sürprizler bekleyecek. Sürpriz derken nasıl sürpriz falan diye soruyorsunuz. Sürpriz arkadaşlar, kuzenim Sare ve Miray'la yapacağım bunu. Yılbaşı gelince ne videosu çekebiliriz? Tabii ki de yılbaşı kutlama. Yani yirmi dört saat sabahlama videoları falan gelecek. Ondan o videolarımı da kış gelince attığımda izlemeyi unutmayın. Hemen bunu böyle koyalım. Arkadaşlar şuraya da bebek şeyi koydum. Pera'yı oraya koyacağım. Ve arkadaşlar şuraya şey koyarak değiştirdim. Evet arkadaşlar, burayı da böyle yemek yeri yapmak istedim bu sefer. Ve buraya da çok güzel bir tablo buldum. Bakar mısınız? Bunu koyacağım. Yani burada böyle, şimdi hemen mutfağa geçelim. Çok heyecanlıyım burası için. Arkadaşlar görmüş oluyorsunuz ama ben yine de ev turu videosu çekeceğim. Arkadaşlar mutfağı pek göstermedim. Onu ev turunda göstereceğim. Böyle oluyor. Evet arkadaşlar, birinci katı bitirdim. İkinci kata geçiyorum. Burayı da yapıyorum. Şöyle ikili banyo yaptım. Buraya boş bırakacağım. Arkadaşlar oraları boş bıraktım ama oraları da yapacağım. Şimdi anne baba odasını yapalım Berk'le Emşey'in odasını. Emine'nin odasını. Evet, bunu buldum. Bunu buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, buraya böyle yaptım ve arkadaşlar belki hepimiz bilmiyor olabiliriz. Emine'nin en sevdiği şey televizyon izlemek. Em, Noah, yani Noah da diyebilirsiniz, Ada da diyebilirsiniz. Noah ve Ada'nın da sevdiği şey gezmek, tozmak ve arkadaşlar ben hani küçük çocuğun ismini Berk'e ko- koymuştum ya, Berk değildi. Onun ismini de Asil yapıyorum, kendi kardeşimin adı diye.
Şuraya da spor aleti koydum. Buraya arkadaşlar Asil'in odasını yapmaya karar verdim. Buraya bunu seçiyorum. Evet arkadaşlar bunları da şöyle koyuyorum. Çünkü arkadaşlar ben Berke'nin odasını hep küçük yapıyorum. Ama bu sefer yine buraya yapmak zorundayım ama ya. Burası biraz küçükmüş. Burası daha büyük. Bakın. Buraya bir tane puf koyacağım. Bunları televizyon oyunları falan oynarken buraya oturur. Sonra ışık koyalım. Işıksız oda mı olur? Ha, dur bir tripod koyalım bir tane şuraya. Bir de hangi şeyi koysak acaba? Bence şu mumlu çok <laughs> yakıştı. Öyle süslü şeyler sevmez ama yani bence yakıştı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani böyle şaka videoları falan ister misiniz? Ben bayağı isterim yani. Şimdi buraya da Sare ile Miray'ın odasını yapacağım arkadaşlar. Bizde falan kaldığında burada yatarlar yani. Ne yapsınlar? Nerede yatabilirler? Ondan dolayı bir tane hemencecik onlara ideal bir tane dolap bulmam lazım. Ben yine ona gideyim arkadaşlar ya da şuna. Bu tam kış dolabı, ondan dolayı bunu alacağım. Sonra oturmaları için de böyle bir koltuk koyacağım. Ve bu koltuk hangisi olsa? Şu bence tam kış koltuğu. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ben hep mevsimlere göre evler yapıyorum. Mesela kış geldi diye, şimdi sonbahar kış geldi diye böyle bir ev yapmaya tercih ettim. Bunu ben koyacağım. Ve buraya da bir tane televizyon koyalım. Belki izlerler. Halı koymayı unutmuşuz. Hemen halı koyalım. Şunu koyalım ya. Çok tatlı. Üçüncü kat. Ama arkadaşlar ev turu videosu bir de dolu dolu olacak ya, ondan işte ev turu da çekeceğim. Bunu şey yapayım. Nedense ben hep arkadaşlar böyle kış evlerini falan böyle bir soğuk gözüksün diye, yağmurlu hava olsun diye nedense koyu tonlar kullanmayı seviyorum. Yani bu ton gibi böyle yağmur yağıyormuş gibi hissediyoruz böyle akşam olunca. Dolabı bu sefer buraya. Işıkları da bunlar olarak kullanacağım. Bunlar bence çok iyi. Evet arkadaşlar buraları da böyle yapıyorum. Buraya bilgisayar şeyi ama makyaj şeyini de koyacağım. Arkasına da bundan mı koysak acaba? <laughs> Bu olmaz ki. Şunu koyalım. Bu çok güzel. Burası böyle çok da şey bir ortam oldu. Şimdi bir tane makyaj masası koyalım. Onun sandalyesini biraz daha güzel yapmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar okullarda açılmasına herhalde beş gün falan kaldı arkadaşlar. Bayağı az kaldı. Ondan dolayı okul videoları da gelecek yani. Berke'nin, yani Berke diyorum ya, Asil'in saçma sapan okul vlogları falan gelebilir. Yani güleceğiz, eğleneceğiz, öyle olacak arkadaşlar. Şimdi hemen dedik.
Şunu koyacağım ben. Ay, kendi masamı yapınca daha güzel oluyor arkadaşlar. Şuradan falan almak kötü bence. Şunu kullanacağım. Şimdi makyaj malzemelerini koyalım. Bir, iki. Şöyle bir tane bardak kullanmam gerekiyor. Şunları falan koymak için de koyulmuyor hiçbir şeye be. Gıcık oldum. <laughs> Evet, tamam, buna koyuldu. Buna benzer benim de bir tane var. Ama o deniz kızı. Evet, dur, bunu koyduk. Hmm, parfüm koyalım. Krem koyalım. Bu oda da hazır. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Abone, eğer abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız ise like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.